Sal kütük kimde vardı? Biri getirecekti sonra vazgeçti.
Ben getirecektim.
He, değil mi kütük?
Orhun dedi ben getireceğim tamam.
Sende olur o.
Kütüğü biliyorsun değil mi? Yuvarlak.
Bunlar da olur bunlar şey
Ha ben öyle yoktu.
Tabii.
Odun
Kanka ne yapıyor?
Fırına atılır.
Ha. Ama geçti artık.
Odun köründe ne ya? Odun ateşinde.
İşimizi görmez mi bu?
Görür canım ama e, gece yakacağız şimdi 9-10 gibi o 1 gibi bitecek o.
Olur ya.
Bunlar biter de bence bu bitmez.
Osman. Çok mu yoruldun be?
Planya falan değil burada.
Çocuklar bana bir tane soda açabilir misiniz be?
Limonlu sade.
Hakan'ı çek Hakan'ı çok yoruldu bugün.
He, bari soda. Limonlu olsun.
Çadırı kurarken bayağı yoruldu.
Oo.
Allah.
Allah ben patates getirecektim unuttum köz yaparız diye.
Ya bırakın bu işleri.
Çek beni gözlemci. Etraf benden sorulur.
Osman yürü Osman.
Buca kaynaklar muhtarı gibi.
Arkadaşlar yağmur yağacak mı?
Yağsın hocam ya ıslanalım ya.
Yağacak bence.
Zevki çıksın.
Yemeği nasıl yiyeceğiz?
Naylon var. Naylon var ya. Bari yemek yiyelim de.
Kanka tuzu aç.
Ha, gideriz çadırın birine oturup muhabbet ederiz. Ne yapalım?
Hocam sade mi getireyim?
He? Daha güzel olur.
Biz zaten sığmayacağız ki çadırlara. 9 kişiyiz.
Batu.
10 kişiyiz galiba.
Sade mi son?
Oğlum orada var.
Limonlu dedi.
4 o 3 bu 7.
O bayağı büyük ama ha.
Öbürsü kocaman lan.
Bizim oda hazır ya Furkan'la.
Ortaya da koridora mı yatacaklar?
E ne yapacağız yatarız onu.
Ne?
Oda hazır diyorum.
Ha, hocam Osman'la bizim odamız hazır orada.
Biz arkanda kalıyoruz zaten.
Hocam.